Bu video Rise of Kingdom'ın katkılarıyla hazırlanmıştır. Diktatör olmaya karar verip iktidarı ele geçirmek belki de işin en kolay kısmı olabilir sevgili dostlarım. Zira bir hükümdar için asıl sınav saltanatının ilk saatinden itibaren etrafında palazlanan rakipleri olacaktır. Diktatörseniz düşmanlar hızla ve muhtemelen şiddetle kıçınızdan vurarak rejiminize son vermek isteyecekler. Tarih bu altın kuralı benimsemeden işe başlayan meşhur liderlerle doludur. Örneğin kendini ömür boyu diktatör ilan eden Jules Caesar sadece iki yıl sonra eski dostları tarafından öldürüldü. Çok mantık geldi. O zaman Libya'nın devrik lideri Kaddafi'nin kendi halkı tarafından linç edildiğini hatırlayın dostlarım. Tıpkı bu keltoş gibi. Eee bu işlerin sonu ne yazık ki böyle oluyor dostlarım. O yüzden pek heveslenmeyin. Ama meşhur diktatörlerin el kitabındaki rakiplerini bastır taktiğini kullanıp bu sondan kaçınabilirsiniz. Bu taktiği en iyi bilen insan ise Bağdat kasabı Saddam Hüseyin'di. Saddam yirmi dört yıl boyunca Irak'a hükmetti ve bu süreçte tarihteki tüm diktatörlerin hayatını kendisine aparat olarak kullandı. Onun hayat tecrübesi ve dünya görüşü şiddetin iktidarını destekliyordu. Saddam'a göre güçlü olmak meşruluğu da haklılığı da sağlıyordu. Gelin abiniz Yusuf Kayaalp bu hafta size eşek kesen mahalle kasabı Saddam'ın hikayesini anlatsın. yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz otuz yedide Irak'ın fakir bir köyünde fakir bir ailede dünyaya gelen Saddam daha anne karnındayken iktidarcılık oyunlarına başlamıştı. Saddam'ın annesi hamileyken kocası ve oğlu ölmüştü. Kadın bundan dolayı ruhsal bir bunalıma girmiş ve çocuğu aldırmak istiyordu. Çünkü bebeğin dünyaya gelmeden rakiplerini egale ettiğini düşünecek kadar kafayı yemişti. yedi aylık bebeği kürtajla almak mümkün olmadığı için karnını duvarlara ve kapılara vuran hatun başarılı olamadı ve bebek dünyaya geldi. Annesi ona karşı koyan anlamına gelen Saddam ismini koydu. Ama ona bakacak durumda olmadığı için kardeşinin yanına yolladı. Saddam'ın dayısı Hayrullah İngiliz karşıtı aşırı milliyetçi bir subaydı. Radikal fikirleri küçük Saddam'ı da etkilemişti. <laughs> Dayı, akreple karıncayı kapıştırdım. Karıncanın minik kellesine ne olduğuna bak istersen. Yeğenim sen kafayı yemişsin lan. Evet, vahşet göbek adım oldu artık. İşte benim oğlum adamım. Getir bir akrep bana, ben de deneyeyim. Psikopat bir ortamda büyüyen Saddam tekrar anne evine dönünce baba yarısı olan amcası artık yeni cici babası olmuştu. Şiddet meyilli bu hayvan herif Saddam'ı yerden yere vuruyor, haşince cezalandırıyor ve eğitim almasına izin vermiyordu. Hatta onu hırsızlık yapması için işe bile gönderiyordu. Bu lanet hayattan bıkan Saddam tekrar dayısının yanına gidince iyice kafayı yiyecekti. Daha onlu yaşlarında silah taşıyan Saddam öğretmenlerine racon kesiyor, ortalığı birbirine katıyordu. Hatta söylenene göre küçük Saddam ilk cinayetini de on yaşında işlemişti. Tabi bu Saddam muhalifleri tarafından ortaya atılan bir iddia da olabilir dostlarım. O yüzden her şeye atlamayalım. Gençlik yaşlarında Saddam her ne kadar dayısının teşvikiyle subay olmak istese de sınavları geçemeyince parayı daha kısa bir yoldan vuracağını keşfetti. Siyaset. Aslında siyasete girmesindeki en önemli etken Arapların lideri konumunda olan Cemal Abdülnasır'dı. Mısırlı Cemal'in anti-emperyalist fikirleri bütün Arap coğrafyasına yayılmış, gençleri derinden etkiliyordu. Ama Saddam Saddam'a göre bu iş daha sert olmalıydı. Bu sebeple radikal ve hafif sosyalist bir parti olan Baas'a katıldı. Baas Partisi Arap milliyetçiliğinin en katı halini savunuyordu. İktidara gelmek için her türlü kanun dışı olayı kendilerine meşru görüyorlardı. Partiye yeni katılan genç Saddam ise bu pis işleri yapacak harika bir maşaydı. Saddam yirmi iki yaşında adam vuruyor, emperyalist yanlısı devlet adamlarına ve generallerine suikastler tertip ediyordu. Ben yirmili yaşlarımın başında YouTube'da bir milyon abone kovalarken Saddam o yaşlarda ülkenin en çok aranan kanun kaçağıydı. E biz de kırk dakika mapushanede yatmıştık yani. Yani biz de cezaevi çocuğu sayılırız. Onun bu atılgan hareketleri parti içerisinde sivrilmesine ve kolayca parlamasına sebep oldu. Artık gençlik kollarındaki herkes onu tanıyordu. Lakin onun bu hızlı yükselişi partinin bir başka bölümünün de dikkatini çekti. Dostum çok hızlı yükseliyorsun ve bu bizi rahatsız ediyor. E ne yapayım? Kafanı gözünü kırmamı istemiyorsan buna bir son ver. Bana hiçbir şey yapamazsın. Neden? Çünkü benim Rise of Kingdom'da beş milyon gücüm var. Rise of Kingdom tarihin kadim medeniyetlerini parmak uçlarınıza kadar getiren muazzam bir strateji oyunudur. yüz kırk milyondan fazla oyuncusuyla rekorlar kıran bu efsane oyunda siz de seçtiğiniz medeniyete çöreklenebilir, sağa sola saldırarak hırsınızı alabilirsiniz. Roma'dan Fransa'ya, Vikinglerden Mısır'a, Japonya'sından Çin'ine kadar envai çeşit medeniyetleri seçip savaşınıza başlayın. Ya da atalarınız gibi Osmanlı İmparatorluğu'nu seçerek kurucu baba Osman Gazi'nin öncü serüvenine katılabilir, devleti kurmanın bütün inceliklerini öğrenebilirsiniz. Osman Bey'in savaş alanındaki eşsiz becerisi şehirlere saldırırken yüzde on beşlik müthiş bir hasar bonusu sağlıyor. Yok birader biz kolaya kaçacağız diyorsanız da imparatorluk zemini atan İstanbul Fatihi Kayseri Rum Fatih Sultan Mehmet'in kaftanını kuşanabilirsiniz dostlarım. Böylece Osmanlı'nın o ihtişamına tanık olabilir, imparatorluğu benzersiz mimari harikalarla şekillendirebilirsiniz. Yani illa savaşmanıza gerek yok, vali olarak da medeniyetinizi güçlendirebilirsiniz. Ama siz yine de Osmanlı'nın gücü altında mağrura kapılmayın dostlarım. Birlikten kuvvet doğar atasözünü kendinize misyon edinerek diğer medeniyetlerle ittifak kurup cephenizi genişleterek fetihlerinizi daha kolay bir şekilde yapın. Rise of Kingdom siz değerli Yusuf Kayaalp izleyicilerine Ramazan ayına özel çeşitli hediyeler de vermeyi ihmal etmiyor. Oyunu indirmek için bağlantıyı veya ekrandaki Q R kodunu kullanın. Ayrıca Ramazan sıfır yirmi dört promosyon kodunu kullanarak yolculuğunuzu güçlendirecek ve imparatorluğunuzu efsanevi yüksekliklere çıkaracak hazinelerin kilidini açabilirsiniz. Haydi siz de Rise of Kingdom'da seçtiğiniz medeniyete kendi mirasınızı getirip tarihin seyrini değiştirmeyi ihmal etmeyin. Tarihi yeniden yazın. A. Saddam'ın parti içindeki yeni görevlerine bir göz atalım. Dönemin Irak Başbakanı olan Abdülkerim Kasım Baas Partisi tarafından bir engel olarak görülüyordu. Parti derhal bir suikast hazırlığına girişti ve Saddam'ı da suikast ekibine dahil etti. Ama suikastçiler başarısız olunca Saddam önce Suriye'ye, sonra Arap dünyasının kalbi Mısır'a kaçtı. Burada siyaset, hukuk ve liderlik konusunda oldukça kaliteli eğitimler aldı. Yani nasıl kaliteli diktatör olunur, diktatörlerin baş belası muhalifler nasıl bastırılır gibi sarsıcı konularda bilgi sahibi oldu. bin dokuz yüz altmış üç yılında Baas Partisi Irak'ta darbe yapınca Saddam politik sürgünden kurtuldu ve vatana geri döndü. Yeni rejimin kanlı işlerinden sorumlu başkan yardımcısı olan Saddam pis işlerine devam etti. Ama Baas Partisi başka bir darbeyle devrilince Saddam da Kodes'e tıkıldı. Kodes zamanlarında Yusuf Kayaalp'in kitaplarına ilgi duyan Saddam Hitler gibi büyük diktatörlerin hayatını okudu ve bu konularda tecrübe sahibi oldu. Okuduğu büyük liderler onun âli cenap ruhunu da ortaya çıkarmıştı. Saddam öğlen yemeğini sen bitirmişsin. Bir dakika dostum. Mussolini cüretkar askerin alnının ortasından vurarak ona haddini bildirmişti.
Hapishaneden kurtulan Saddam'ın yüzü bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Baas Partisi'nin yeni darbesiyle tekrar gülecekti. Baas tekrar iktidardı. Saddam ise yine partinin pis işlerinden sorumlu başkan yardımcısıydı. Ülke siyasetindeki muhalif ve çatlak sesleri bastırmak onun göreviydi. Görevini de layıkıyla yapıyordu ha. Baas'ın kuyruğuna basan her kim olursa olsun aynı gece Saddam tarafından ortadan kaldırılıyordu. Bunun yanında kuzeni olan devlet başkanı Ahmet el-Bekir sayesinde ülke üzerinde büyük ağırlık kazanmıştı. Evet, siz de yirminci yüzyılda Saddam gibi yasa dışı güçleri elinizde bulunduruyorsanız perde arkasında devletin en önemli ikinci adamı olabilirsiniz. Yaşanan gelişmeler otuzlu yaşlarındaki Saddam'ın partinin en güçlü isimlerinden biri olmasını sağladı. Namını duyan diğerleri seslerini dahi çıkaramaz olmuşlardı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında devlet başkanı Ahmet Hasan el-Bekir sağlık sorunlarından dolayı iktidarı Saddam'a bıraktı. Tabi bazılarına göre bu Saddam tarafından gerçekleştirilen bir kansız darbeydi. Ama dedikodulardan bize ne ki? Saddam artık devletin başındaydı. İlk iş olarak da ne yaptı biliyor musunuz dostlarım? Diktatörlerin el kitabını uyguladı. Bu da muhalefete gözdağı vermek anlamına geliyordu. Saddam iktidara gelmişti ama rakipleri onu istemiyordu. Bağdat kasabı bu işi kendi yöntemiyle halledecekti. Şimdi bu salonda bazılarınız rejime, yani bana karşı ufak bir hatamda beni devirmek için can atıyorlar. Ama buna asla müsaade etmem. Bu vatan hainleri birazdan hak ettikleri cezayı ödeyecek. Hem de canlarıyla. Yalnız hocam bu hareketler demokrasiye aykırı. Kimseye böyle baskı yapamazsınız. <laughs> Vallahi ben de Sultan Saddam'ı destekliyorum. Ona karşı en ufak bir düşüncem varsa Allah beni kahretsin. Şaka yapmıyorum dostlarım, bu anlattıklarımın hepsi gerçek. Saddam hükümet yetkililerinin de içinde bulunduğu mecliste muhaliflerini bastırmak için kanlı bir oyun oynamıştı. Kürsüye çıkan diktatör yaptığı açıklamada birazdan içeriye polisler girecek ve aranızdan isimleri okunanları alıp götürecekler deyince salonu buz kesmişti. Derken yetkili kişinin isimleri bir bir okumasıyla bağırışlar eşliğinde Saddam muhalifleri tutuklandı. Ortam öyle bir havaya girmişti ki önceden muhalif olan kişiler korkusunun da verdiği heyecanla ağlayarak yaşasın Saddam diyorlardı. Diktatör bu yaşananları filme çekti ve Irak'ın dört bir yanına yaydı. En güçlünüz benim diyordu adeta. Kara bir propaganda ile Irak'ın yeni kurtarıcısı imajı çizmişti. Artık Irak ellerinde diktatörcüm. Ne yapacaksın? Çiçeği burnunda olan diktatörümüzün ilk hedefi İran'daki Şii devrimdi. Devrim Irak'taki Şiileri de etkilemişti. Saddam İran İslam devriminin kendi ülkesine de sıçramasından korktuğu için İran'a savaş ilan etti. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan olaylarda payı olacaktı elbette. Okyanus ötesindeki canavar Saddam'ı iktidara gelince komünistleri şaplaklama şartıyla desteklemişti. Ancak komünist tayfa yok olduktan sonra desteğini geri çekmişti. Artık seninle işimiz yok, Allah'ın diktatörü dedikleri Saddam'ın kucağına tekrar oturacaklardı. Amerika Orta Doğu'daki en önemli müttefiki İran'ı hacılara kaptırınca savaşta Saddam Hüseyin'e destek verdi. Saddam da Amerika'nın para ve silahlarıyla iyice gaza geldi. Ama hesap edemediği bir şey vardı. O da savaşın içinden çıkılmaz oldu. Savaş sırasında Saddam askeri kayıplarından dolayı İran'la ateşkes yapmak istese de İran yönetimi bunu kabul etmedi. Saddam köşeye sıkışmıştı ve bu durumu kabinesine danıştı. Kabine üyelerinden Sağlık Bakanı Saddam'a istifa edin ve bir müddet inzivaya çekilin ancak öyle barış gerçekleşir diyerek tavsiyede bulunsa da Saddam açık sözlülüğünden dolayı önce bakanı tebrik etti, ardından onu tutuklattı. Bakanın karısı Saddam'a gelerek onu affetmesi ve serbest bırakması için yalvardı. Saddam ise onu affedeceğini söylemesine rağmen ertesi gün bakanını sözünde durmayarak öldürdü. Saddam iyice acımasızlaşıyordu. Güç, mutlak güç istiyordu. Kuzeyde ayaklanan Kürtler de Saddam'ın gazabından nasibini almışlardı. on altı Mart bin dokuz yüz seksen sekiz Kürt nüfusu Türkiye'ye sığındı. Ulan yenemedim seni ama elbet kıstırırım bir yerde.
Hadi lan oradan. Git bak sahibin bekliyor seni. Oo kral ne haber ya? Savaş içimizden geçti. Biraz daha kredi versen de toparlansak ha. bin dokuz yüz doksan yılında Saddam savaşın etkisiyle ülkeyi beş parasız bıraktı. Amerika'da İran savaşı bitince yine Saddam'ı yüzüstü bırakmıştı. Para akışı kesilmiş, Saddam etraftan para dileniyordu. Ama kimse onunla muhatap olmak istemedi. Saat de işliyor, Irak taze paraya ihtiyaç duyuyordu. Ancak her ne kadar ülke ekonomisi yaprağı yemiş olsa da Saddam'ın kişisel serveti dudak uçuklatıyordu. Servetin kaynağı neydi? Nasıl bu kadar zengin olmuştu? Sebebi rejiminin benimsediği kleptokrasi yönetimde. Peki kleptokrasi nedir? Hayır hayır, babanızın cebinden para çalan kardeşinizden bahsetmiyorum dostlarım. Kleptokrasi devletin tüm kaynaklarını çalmak anlamına geliyor. Birinci adım doğal kaynaklarınızı kamulaştırın. Petrol, altın, doğalgaz gibi değerli kaynaklar devletin yani sizin kontrolünüzde olmalı. İkinci adım buraların başına kendi adamlarınızı getirin. Hakeme para yedirmeden maçı kazanamazsınız dostlarım. Ülkenizi soymadan önce tüm karar mercilerinin sizin adamlarınızdan oluştuğuna emin olun. Üçüncü adım bütün ticareti kontrol altına alın. Fiyatları şişirin, talep arttırmak için malı elinizde tutun ve fahiş vergiler almaya başlayın. Sonra paranın gelişini izleyin. Fakir bir çobanın oğlu Saddam Hüseyin bu tekniği mükemmelleştirerek servetini çok kısa sürede iki milyar dolara çıkardı. Yandaşlarının cebini de dolduran diktatör Irak için para bulmalıydı. Sağa sola bakan kasap gözünü Kuveyt'e dikti. Irak ekonomisine can vermek için Kuveyt'in taze petrolleri yeterdi artardı. Irak ordusu harekete geçince kıyamet koptu. Saddam Hüseyin böyle bir işgalin kimseyi rahatsız etmeyeceğini düşünmesine rağmen yanıldı. Başta A B D olmak üzere B M Irak'a büyük bir ticari ambargo uyguladı. Daha sonra aynı güçler Irak'a operasyonlar düzenleyerek Saddam'ı perişan ettiler. Kaybedeceğini anlayan Saddam birliklerini geri çekti ve büyük bir prestij kaybı yaşadı. Bunun yanında ülkedeki Saddam karşıtları da iyice güçlenmişti. iki bin bir yılında Amerika on bir Eylül saldırılarını bahane göstererek Afganistan'a ve Irak'a savaş ilan etti. Böylece Amerikalı askerler Bağdat'a girerek Hüseyin'in yirmi dört yıllık diktatörlüğüne son verdiler. iki bin altı yılında da yeni Irak hükümeti yani Amerika tarafından yargılanarak idam edildi. İdam edilmesiyle beraber Irak daha da karıştı. Diktatörlerin el kitabına rağmen Saddam sonundan kaçamadı.